Merhabalar. Rize'nin Çayeli ilçesindeyiz. Çayeli'nin sahilindeyiz. Hani meşhur Çayeli'nden Öteye Gidelum Yali Yali türküsü var ya, işte o Çayeli'nden Öteye Gidelum Yali Yali türküsünün söylemiş olduğu yer Çayeli Yalısı'ndayız. Yalı kelimesi aslında denizin kayayı yaladığı yer manasına gelir. Hani İstanbul'da, İstanbul Boğazı'nda nice yalılar vardır ya, işte bu sebeple denizin hemen dalgasını vurduğu yer, denizin dalgasını yaladığı yer manasına geldiği için bunlara yalı denmiştir. İşte bu türküde geçen yalı kelimesi de aslında buradan gelir. Hani dil önemlidir ve çokça hasletlerden geçip günümüze ulaşır ya, bizler bazen bilmeyiz dilimizde geçen kelimelerin manasını, özüne indiğimizde anlarız derinliğini. İşte bu kelime de buradan gelir. Denizin yaladığı kaya parçası manasında olduğundan dolayı türkülere geçmiş ve dilimize kadar, günümüze kadar ulaşmıştır. Gelelim Çayeli'nden Öteye Gidelim Yali Yali, Sırtındaki Sepetun Ben Olayım Hamali isimli türküyle bu şirin ilçeyi dünyaya tanıtan Dursun Tanyaş'a. Aslında şiirin söz yazarı Dursun Tanyaş bu toprakların esas çocuğu. Yani bu topraklarda can bulmuş, bu topraklarda olmuş, bu topraklardan çıkıp ötelere İstanbul'a gitmiş, o ilkokulu burada okumuş ve İstanbul'da hayat bulmuş. Nihayetinde bin dokuz yüz altmış yedi yılında Çayeli'nden Öteye Gidelim Yali Yali türküsünü T R T'ye vermesiyle, daha sonrasında da Asker Ettiler Beni isimli türkünün T R T arşivlerine girmesiyle birlikte Çayeli dünyaca tanınan bir ilçe haline gelmiştir. Tursun Tanyaş bin dokuz yüz otuz iki yılında bu topraklarda doğdu. iki bin dokuz yılında İstanbul Üsküdar'da vefat etti ve orada gömüldü. Kendisine rahmet diledikten sonra bu güzel türkünün hikayesine gelelim şimdi. Rivayetler çoktur ancak bizim bildiğimiz sahih kaynaklardan edindiğimiz rivayetler şöyledir. Çayeli Yalisi dedikleri yer aslında Çayeli'nin sahil boyu. Yani şu an üzerinde bulunmuş olduğumuz yer değil aslında. Çünkü Çayeli Yalısı'nın üzerinden Çayeli sahil yolu geçti ve Çayeli sahili biraz denize taştı. O sebeple o dönemlerde var olan ve türkünün yazıldığı yer biraz daha iç kısımdaydı. Bunu ek bilgi olarak verdikten sonra Dursun Tanyaş genç bir delikanlıdır. Çayeli yalısında bir akşam vakti yürümektedir. Karşısından güzeller güzeli bir genç kızın sırtında sepette yük taşımış haliyle geldiğini görür. Kızın yüzünde beyaz peştemal vardır ve karşıdan geldiğini görünce kıza bir atma türküyle seslenir. Çünkü o dönemlerde özellikle Çayeli coğrafyasında veya bu coğrafya insanında atma türküyle karşısındakilere hitap etme diye bir sanat vardır. Dursun Tanyaş genç kıza Çayeli'nden öteye gidelim yali yali diye seslenir. Yani aslında şunu demektedir. Hani ben yavaş yavaş yürüyorum bu sahil yolunda. Sen de gidiyorsun sırtındaki sepetinle. Hadi bana eşlik et yahut ben sana eşlik edeyim, beraber yürüyelim. Yani beraber yürümeyi teklif eder kıza ama kızdan ses çıkmaz. Daha sonrasında Dursun Tanyaş vazgeçmez, devam eder atma türküsüne. Dedi ya, Çayeli'nden öteye gidelim yali yali, devam ediyor. Sırtındaki sepetun ben olayım hamali. Çünkü kız sırtında aslında yük taşımaktadır. Diyor ki kıza, sırtındaki sepeti bana ver. Ben senin yükünü alayım ve beraber yürüyelim. Aslında bu güzel bir tekliftir. Kızın yükünü henüz ilk tanıştığı anda almak istemektedir. Kızdan yine ses çıkmaz ve Tursun Tanyaş bundan vazgeçmez. Devam eder Türkiye. Ne demişti? Çayeli'nden öteye gidelim yali yali, sırtındaki sepetun ben olayım hamali. Ama kızdan ses çıkmayınca bu kez şöyle der. Aç beyaz peştemali bir göreyim yüzünü. Çünkü yüzünü çok görmek ister. Bu kendisine cevap vermeyen ama kendisine yavaşça eşlik eden kızı tanımak ister. Kızdan yine ses çıkmaz. Dursun Tanyaş bu sefer kızar. Der ki, ey sana haram olsun Çayeli toprakları. İşte aslında burada olay ortadadır. Yani hani vardır ya, bana yar olmuyorsan kime, kimseye de yar olma diye. Kız Dursun Tanyaş'a yar olmaz. Alır başını gider. Dursun Tanyaş da arkasından Çayeli toprakları sana haram olsun der. Hikaye bununla biter. Aslında kızın isminin Menşure olduğu, daha sonra kendisiyle yine görüştüğü söylense de Dursun Tanyaş'tan bu konuda herhangi bir açıklama kendi hayatta yaşarken gelmemiştir. O yüzden Türk'ün hikayesi budur. Bizlere bu şekilde ulaşmıştır. Ancak iyi ki de Dursun Tanyaş Çayeli yalısından geçerken bu türküyü yazdı. İyi ki bin dokuz yüz altmış yedi senesinde T R T arşivlerine girdi. İyi ki Çayeli dillerde Name name insanlara aktarıldı ve iyi ki bu topraklar insanlara tanıtıldı. Ne diyelim? Türkülerimizi yazanlara, günümüze ulaştıranlara, seslendirenlere, dillendirenlere ve Dursun Tanyaş başta olmak üzere tüm bestekarlarımıza, sanatkarlarımıza binlerce rahmet ve minnetle. Ama unutmayın, Çayeli toprakları özeldir ve güzeldir ama Çayeli yalısı mükemmeldir. Kalın sağlıcakla.